Size merhaba arkadaşlar. Bugün Among Us karakterleri konuşabilseydi. Evet, sonuna kadar izleyeceğiz. Susuyorum.
Evet arkadaşlar, öncelikle selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Şimdi arkadaşlar, uzay gemimiz Samanyolu'ndan Andromeda'ya doğru hareket ediyor. Bildiğiniz üzere gemide günlük görevlerimiz var. Herkes kendi görevini kusursuz şekilde yapacak. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı abi.
Ama arkadaşlar, aldığım duyumlara göre aramızda dış mihraklar tarafından gönderilmiş huzur ve güvenliğimizi bozmaya çalışan iki tane piç kurusu var.
Ulan ne hallere
Allah belanızı versin. Evet arkadaşlar, sessiz olalım lütfen. Bu hainlere dair en ufak bir iz gördünüz mü koşup hemen bu düğmeye basıyorsunuz. Bu arada kendinizi korumak için falan kesinlikle yanınıza silah taşımıyorsunuz ha. Anladınız mı?
Niye taşımıyoruz ki abi?
Bu geminin kuralları bu şekilde kırmızı kardeş. Hayrola, bir sıkıntı mı var?
Yok abi, sordum öylesine, çok mantıklı bir hareket olmuş da.
He, dedim ben de bir sıkıntısı var herhalde. Neyse hadi arkadaşlar, yavaştan işlere koyulun.
Kolay gelsin beyaz kardeşim.
Allah razı olsun.
Beyaz kardeş.
Ha buyur.
Korkma. Sadece uzay boşluğuna gideceksin. Sonra uzayda sürükleneceksin. Bedenin buz tutacak. Belki sonra bir meteor bedenine çarpacak. Belki.
Evet arkadaşlar.
Bedenin buz... Korkma. Sadece uzay boşluğuna gideceksin. Sonra uzayda sürükleneceksin. Bedenin buz tutacak. Belki sonra bir meteor bedenine çarpacak. Belki. Belki o meteor ben olacağım.
Şu uzayın suyu akar serindir oy oy öyle.
Evet, ne oluyor?
Yeşil beyaz herifi gözümün önünde vahşice katletti. Bıçağı defalarca fıçı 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 diye adamın sırtına geçirdi.
Bir dakika, ne? Gözüm tutmamıştı pezevenki zaten. Neyse arkadaşlar, hadi işe koyulun, az vaktimiz kaldı. Evet beyler, görevlerinizi bitirdiniz mi? Eşhedü en la... Mi? Eşhedü en la...
Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Görüşürüz.